Olumlu beklenti güçlü bir sihirdir. 1960'lı yıllarda psikolog Rosenthal ve Jacobson bir çalışma yapıyorlar. Bir grup öğretmene rastgele seçilen öğrencilerin özel olduklarını ve onlardan büyük bir sıçrama beklendiğini söylüyorlar. Peki ne oluyor? O öğrenciler gerçekten de başarılı oluyorlar. Çünkü öğretmenlerinin olumlu beklentileri ve bakış açıları sınıf içi davranışları etkiliyor. Bu duruma Pygmalion etkisi denmektedir. Benzer durum bizim yaşamlarımız için de geçerli. Neyi düşünüyorsak, neyi dile getiriyorsak aslında hayatımıza ona yer açıyoruz. İyi haber şu: birine iyi baktığında iyi görmeye başlıyorsun, inandığında büyütüyorsun, sevdiğinde şifa oluyorsun. Düşüncelerin sadece seni değil, çevreni de şekillendiriyor. Hadi bugün birini düşün ve düşüncenle ona umut ol.